Dünkü Minecraft birinci bölümün ikinci bölümünü çekiyoruz. Biliyorsunuz ki böyle her şeyi falan yapmıştık. Ee, Şimdi sandığımıza eşya koyalım biraz. Şöyle. İkinci bölümü geldi. Ben like atmanıza gerek yok. Zaten çok ünlü değilim. Öyle bir like. Abone olup like atın yani. Çok söylüyorum. Zaten çok ünlü değilim. Yani ben çekiyorum. Hem siz eğlenin diye ama neyse bir şey olmaz. Şimdi ne yapalım? Yemek yiyelim. Acıkmış. Hatta bunları pişirip de yiyelim. Hemen İnşallah şeyim vardır ya birazcık. Aa, iki tane topla toplamış mıydık ki? Yes, toplamışız. Hani ölüyorduk az kalsın. Toplamıştık ya. Bu ara bir şeye çok iyi gidiyor. Bak bir tane üç tanesi olur. Rahat olur. Çok rahat olur. Bu olsun. Şöyle. Biz de olana kadar bekleyelim. Böyle madene inelim. Aa, kömür varmış, ben körüm. Ne kadar körüm. O bir. Çok aşağı değil değil mi? Hayır. Bunu da alalım. Şöyle kazalım. Bunu da alalım. Çıkmak için buraya. O, o oha artık. Buraya kazalım. Buraya kazalım. Buraya kazalım. Bayağı bir kömürümüz olsun. Arkadaşlar ben toplayıp geliyorum bütün kömürleri. Arkadaşlar boş boşuna uğraşmadım zaten. Bütün kömürleri toplamışız. Yani başka kömür yokmuş. Kardeşim geldi ama hiç ses yapmayacak. Gidecek birazdan. Vallahi bana yemek lazım. Sen öldüreceğimi nereden anladın lan? Niye kaçıyorsun? Şerefsiz. Burada neler var? Ha, koyun var. Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Öl lan. Arkadaşlar böyle X Alperen gibi falan böyle başka şeyler eklemedim, modlar. Çünkü ben o kadar kötü yani ünlü bir YouTuber olmadığım için bir tek şey yapabiliyorum böyle. Ee, ne diyeyim şimdi? Çok ünlü olmadığım için böyle şeyleri yapmayı bilmiyorum. Çünkü ünlü değilim. Yani ünlü olsam bilirim. Yani on, on, on beş aboneyle ünlü olunmaz yani. Bunu herkes bilir. Bak ne dedim? Ne dedim ama? üç, dört, bir tane, üç tanesi olmaz değil mi? Arkadaşlar iki dakika durun. Benim bir işim var da. Arkadaşlar geldim. Şimdi beş tane oldu. Bunları da pişirelim. Şunları şöyle koyalım buradan.
Şöyle. Sandığımıza tahta eşyalarımıza veda ederek koyalım. Hmm, tamam. Hatta bir tane kürek yapalım. Ne olur ne olmaz. Belki lazım olur. Şöyle. Şunu şuraya alalım. Kapıyı setimize koyalım. Kapıyı. Bunu buraya koyalım. Bunları da setimize koyalım. Böyle. Hatta bunları da setimize koyalım. Lazım değil. Olmuş mudur? Ne oldu? Evet, hepsi oldu. Bunlar pişmiyor değil mi? Evet. Bunu yemeyeceğim, atacağım direkt. Böyle gelsin setimize. Akşam da oluyor yavaş yavaş. Git lan buradan. Git. Lan bak. Denize git dedim. Sana gel gelmişsin. Git denize. Aferin. Galiba gerçek Minecraft'ta şöyle bir şey var. Aa, attım. Gerçekten attım. Bunları yiyelim. Ev niye karanlık oldu? Benim meşalem. Dur meşale koyayım ya. Şöyle birazcık fazla yapalım. Ne olur ne olmaz. Belki mağarada mağaraya şeysiz ineriz neydi? Hatta kalk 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 kalk. Şey de koyalım. Ne kadar mantıklı değil mi? on altı tane herhalde bir mağara yeter ama kocaman bir mağara yetmez. Ben daha önce de, de bu mağaradaydım. Mağara o kadar büyüktü ki. E, meşalem bitmişti. Oho, zombileri gördüm. Aa. Gelen, gelene kadar ölürler bak. Yani öyle tahmin ediyorum. Ölmezlerse ben öldürürüm. Ha, siz ölmeden buraya kadar gelebilecek misiniz? O geldiler lan. Git lan. Öl lan sen de. Bunları da atalım. Dur hatta şöyle yapayım. At. Aa, bay bay. Daha bu az önce yaptığım hareketi daha yeni öğrendim. Çünkü ben daha önce şey Minecraft oynamıyordum. E, paralı yani özel. Google'dan kuzenim yükledi. Yani daha yeni öğrendim. O yüzden eskiden öbür Minecraft'ında bu yoktu. X P'lerimizi alalım. Herhalde kazanacağız gibime geliyor ya. Ama ben birkaç gün sonra ikinci bölüm, dördüncü, beşinci bölümlerde köy, köy aramaya giderim.
Şunları da koyalım. Bir tane kalmış. Bak bir taneyle hepsini pişirecek. Sonra on tane var zaten, koyarız onları. Şimdi köy aramaya gidelim ama evimizi kaybetmeyelim diye. Şöyle. Dur. Evimizi kayda nasıl alınıyorduk ya? Neyse bir şey olmaz. Bir türlü buluruz. Hadi ben gidiyorum. Yolculuğa çıktım. Çok mutluyum. Ama ilk önce bir mağaraya gireceğim. Mağaradan çıkacağım. Full demir, demir set yapacağım. Sonra gidip e, köy arayacağım. Çünkü ne olur ne olmaz. Belki gece, neyse gece olur. Biz e, köy bulamayız gece olunca. Ya bura acayip derin bir mağara. Ay öldüm. Nasıl ölmedim? Nasıl yaşıyorum? Ben nasıl yaşıyorum lan? Ölmem lazım değil mi bu arada? O ne? O ne? Bir şey değilmiş. Arkadaşlar konuşmuyorum. Kamerayı falan kapatmadım yani. Tamam, konuşmadığımı anlayın. Konuşmuyorum. Demir yok değil mi? Şu ana kadar demir göremedik, evet. Demir yani elmas görürsek çok kızgın olurum. Çünkü demiri kazmamız olmadığı için ananı edeyim. Kaç kaç kaç. Demir kazmamız olmadığı için ben en iyisi yukarı tarafa gideyim ya. Burada da demir yok, evet. Bu bu mağara ne kadar büyük lan. Oralarda demir vardı. Ben oraya nasıl gideceğim? Bloğum yok mu? yirmi altı tane ne bileyim. Oo, bayağı bir zombi var. Bana bakıyorlar. Ama şu an gelmeleri imkansız. Yani buraya doğru bir çıkış yoksa gelmeleri imkansız. Bu buraya yeter bence de. Şunu gördünüz mü? Oğlum ben niye bu mağaraya girdim ya? Şimdi bak kesin öleceğim. O demirleri alıp ben buradan yürüyüp gideceğim. O zombi inşallah beni görmez ya. Bence yetmeyecek. Ben yeter. sekiz. Ya yetti yetti rahat yeter. Değil mi? Yarısı gelip beni iterse ben o yarısının.
Oğlum buradan nasıl geç? Emin olmak için düşmemek. Buraya koyuyorum. Çünkü bak geçelim de emin olmam lazım. O da şans eseri yani. Kesinlikle düşmemem lazım. Düşsek bizi aşağıda ederler zaten. Biliyorsunuz ki. Aa, iskelet bizi vurarsa ne yapacağız? Onu hiç düşünmemiştim. Oh, oh, oh my god, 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 what the fuck, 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 what the fuck. Hah, mahkemesin işte. On, iskelet sesleri duyuyorum. Yavaş yavaş gidiyorum çünkü o oyuna yeni alıştım. Düşme ihtimalim var. Oh. Oh be. Acayip korkmuştum. Oğlum ben şimdi çok korkuyorum ya. Orada en son Creeper görmüştük. İnşallah gitmiştir. Meşalemiz de var da. Gitmiştir. Orada bence demir yoktur. Ben gidiyorum. Hatta birazcık daha meşale yapıp buraya gidebilirim. Neyse boş. Gidiyorum arkadaşlar. Bismillah deyip başlıyoruz. Orada Bismillah deniyor ha. Sonra bana yorumlarda sövmeyin. Bazı ben de eskiden öyle biliyordum ama öldüler mi lan? Kömür alırız. Al, almam da değil yani. Çok da almayayım, önüme de bakayım yani bir anda buradan gelip patlatabilir. Oh my god. Duydunuz değil mi sesi? Hani bazılarınız duymuş.
Oo. Bir dakika. Arkadaşlar, iki dakika durduracağım. Ben bir yere gitmem lazım yine. Ama çok özür dilerim. Aslında yani sizin için sıkıntı olmuyor. Çünkü siz hemen bir saniyede geçiyor. Bir dakika. Arkadaşlar, ben şimdi eve doğru döndüm. Hiçbir şey yapmayacağım dedim ama şimdi ben videoyu durduruyorum ya. Şimdi durdurunca mağarada beni öldürebilirler diye videonun bitmemesini istedim. Evde durduracağım. Sonra mağaraya ışınlayacağım aynı yere. Şimdi uyuyacağım bir tek. Şimdi durduruyorum. Bye. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bye bye.